Selam millet, kanalıma hoş geldiniz, ben Mert. Bugün sizlerle logolardaki gizli anlamlara bakacağız. Bir keresinde bakmıştık, bayağı iyi bir videoydu. Bu ondan da iyi olacak. Eğer şu an ekranlarınızda çıkan Instagram adresimden beni takip ettiyseniz ve ondan sonra da bu videoya like atıp güzel de bir yorum yazdıysanız ve onlardan da sonra ücretsiz bir şekilde kanalıma abone olduysanız serice videoya geçiyoruz. Bunları yaptıysanız zaten kralsınız ya, efsanesiniz. Canımsınız, canım canım. Zaten hepsini yapmak bedava. İlk logomuz gördüğünüz gibi Zip Hub isminde bir markanın logosu. Zip benim bildiğim İngilizce'de fermuar demek. Şimdi görüyorsanız şu H'yi öyle bir ilginç yapmışlar ki fermuar gibi olmuş. Müthiş değil mi ya? Abi şu zekaya bakar mısın? Bu da Wine Waiter diye bir markanın logosu. Anladığım kadarıyla burası bir içecek dükkanı. Wine içecek, işte waiter da garson demek. Şu zekaya bakar mısınız ya? Şurada bir bardak görüyorsunuz. İçinde içecek var. Şöyle toptan baktığınızda da bir garson gibi. Yani kıyafeti var, işte şurada pavyonu var falan. Gerçekten bu video size 1000 IQ hissettirecek. Burada nasıl bir olay var anlamadım. Unilever markasının şu an karışık bir logo görüyorum. Bir şey anlamadım.
Day 2.
Ha şimdi anladım. Altındaki açıklamayı okudum da bu markanın ürettiği her şey bu logonun içerisinde varmış. Yani şimdi bu marka kuş üretiyor. Şurada bir parfüm <laughs> görüyorum. Burada havuç var galiba. Başka ne var? Abi yani tam olarak mesajı anlamadım. Dudak falan var ama ürettikleri malların hepsini bu U harfinin içerisinde toplamışlar. Bunu daha iyi anlayabilen varsa bir anlatsın bana. Mesela burada kar gibi bir şey var. Ne, kar mı ürettiniz? Two Knives isimli markanın logosunda Two Knives ne demek? İki bıçak demek. Yani iki kardeşler, işte ne bileyim onun gibi bir şey. İki bıçaklar koymuşlar markanın adını. Şimdi burada bir tane iki var gördüğünüz gibi. Bir de ikiye şöyle bakarsanız şuralarda da satır var. Yani iki yazısıyla iki satır bıçağı birleştirmeniz var ya, müthiş ya. Hani o kadar mantıklı ki aa bu çok mantıklı demekten başka bir şey gelmiyor aklıma. Aa bu çok mantıklı. Yine bir restoranın logosu. Restoranın adı Swan and Mallard. Yani kuğu ve yeşil başlı ördek gibi bir şey. Zaten logoya ilk baktığınızda ikisini de görüyorsunuz. Bir tane şöyle bir kuğu var. Şöyle yan duruyor. Bir tane de size doğru bakan bir ördek var. Ayrıca siz dükkanın adını niye yeşil başlı govel ördek koydunuz? Space Secure. Yani diyor ki uzayla alakalı, güvenlikle alakalı bir şey. Abi hem uzayı katıp hem güvenliği nasıl katabiliriz diye sormuşlar dizayncıya. Adam da çıkarmış masaya bu logoyu vurmuş. Hem şurada bir kilit var, güvenlik secure, hem de şu kilidin anahtar girecek kısmını bir uzay gemisi, roket gibi yapmışlar. Müthiş yani, bunu dizayn eden logocuya var ya 10 maaş falan ekstra verilmesi lazım ya. Çünkü sırf yetenek değil, zeka da gerekiyor bu iş için. Silk skin yani ipek ten diyor. İpek ten değil, ipek ten.
Şimdi burada bir tane silk var. Yani işte ipek gibi bir işaret yapmışlar. Şu S'nin iç kısımlarına bakarsanız bunlar da ayak. Ben bunu çok sonradan fark ettim. Yani böyle ayaklarınız pürüzsüz olacak, ipek gibi olacak diyor. Bana da bir logo mu yapsak ya? Mert Gültaş'a nasıl bir logo olabilir ki? Yaratıcı bir logonuz varsa Instagram adresimden bana ulaşıp bana atın. Kanalın logosu yapacağım, yemin ediyorum. Roostar diye bir marka. Ru'nun ne olduğunu anlamadım ama bir star <laughs> kelimesi var orada. Star'ı da gördüğünüz gibi şu horozun içine koymuşlar. Ama burada horozla alakalı bir şey yok, ben onu anlamadım. Ha, horoz zaten rooster'mış. Bunlar roostar yapmışlar. E ile olsaydı horoz oluyormuş. Ben de diyorum horoz ne alaka? İşte böyle bak, benim düşünemediğimi adamlar düşünmüş. Bu zaten çok basit. Markanın adı Yeşil Bardak. Logosu da yeşil bir bardak. Bu o kadar da zekice değil ya. Bu <laughs> nereden çıktı? Markamızın adı Yeşil Bardak. Logomuz sizce ne olmalı? Yeşil bardak olsun. Rocket Golf adında muhtemelen bir golf kulübünün logosu. Şurada iki tane çivi gibi gördüğünüz şey golfte o topun koyulduğu bir şey var ya, o. Ortadaki boşlukta ve şu alttaki üç tane çizgide bir roket. Adamlar golfle roketi nasıl birleştirmiş ya? Bu bana biraz basit geldi. Niye? Adı Paint the City. Yani şehri boya. Nasıl bir logosu olabilirdi ki yani? Şehir koyacaksın, boya koyacaksın. Al sana güzelim logo. Bu basit. Bu o kadar zekice değil. Ya da belki zekicedir ama diğerleri çıtayı çok yükseltmiştir. Bunu ben yine 2 dakika inceledikten sonra anladım. One design yani bir design. Şimdi şurada O, 1 ve E'yi gördüm ben. Şu aradaki N'yi görmemiştim. Hem yazıyla bir yazmışlar hem de biri koymuşlar. Müthiş. Ama bir de müşterinin hemen bakar bakmaz anlaması lazım abi. Yani şimdi beyin jimnastiği mi yapacağım ben bunu <laughs> çözeceğim diye. 90% yani %90 diye de bir dükkan adı olur mu bilmiyorum ama markanın adı %90. Gördüğünüz gibi hem 9 var hem yüzde işareti var hem 0 var, yani %90. %90 sizce neyin markası olabilir? Bir bakayım, vallahi merak ettim ya. Ha, giyim mağazasıymış da abi mağazanın adını niye %90 koydunuz ya? Bunun olayını tam anlamadım ya. New Man diyor, yani yeni adam gibi bir manası var ama logoda ilgi çekici bir şey göremedim. Yani New Man. Burada ne var sizce ya? New Man işte. Allah Allah. Ha bir dakika bir dakika bir dakika, buldum. Tersten bakınca da New Man oluyor. Yemin <laughs> ediyorum var ya, çözene kadar canım çıktı ya. Tersten bakınca da New Man oluyor. Düzden bakınca da New Man oluyor. Ayrıca logoya da niye tersten bakayım ki? Ama baktım işte bak, niye bakmayayım ki? Bence yine bu da basit. Martini House yani Martini evi. Martini bir içecek. Martini evi, iki tane bardaktan bir tane ortaya ev yapmışsın. Güzel ama basit. Magic Coffee ne alaka? Ha, buldum buldum. Bardak sihirbaz şapkası şeklinde ya. Ben de diyorum Magic'le ne alakası var işin? Sihirbaz kahve. Ne alaka ya? Siz kahve sahibi herhalde sihirbaz. İlginç. Şu LG'nin olayını da anlamadım ya. Tamam, bir tane ortada L var, bir tane G var ama soldaki yuvarlak niye var? Yani bir surata benziyor diyeceğim. Surata benzemiyor ama. Şöyle baksam Sanki yatak varmış gibi, anlamadım. Ya bir şey var ama bu logoda ne olduğunu anlamadım. Killed Production, yani öldürülmüş prodüksiyon gibi bir şey. Buradaki olay bayağı zekice. Şu an fotoğrafa baktıkça aydınlanıyorum. Killed'le ne alakası var? Hani öldürülmüşle ne alakası var dedim. İyi yan düşmüş. Abi iyi vurmuşlar. İyi ölmüş, yan <laughs> düşmüş ya. Ayrıca dükkan adını niye Killed koydunuz ya? Hani ölüm prodüksiyon gibi bir şey olsa gelip bir işinizi yaptırır mısınız? Neyse, şimdi ölüm prodüksiyon diye bir şey vardır. Bize dava açmasınlar. Horror Films, yani diyor ki korku filmleri. Şimdi burada bir yuvarlak var. Bu eskiden sinema şeyleri böyle kocaman disklerde olurmuş ya, yuvarlak makaralarda. Hem onu koymuşlar hem de korkmuş birisi var. Böyle bakıyor. Ben de şimdi insanları güldürüyorum ya. Aslında Mert Gültaş'la gülen bir insan birleşip bir logo olabilir. Bunu düşünün. Gillette markasının logosunda bir şey görebilen var mı? Ben göremiyorum. Yani 2T birleşmiş hashtag gibi olmuş, o mu? Ya da ne bileyim şuradan kesmişler de G ile i'yi, öyle bir şey mi? Belki de bir şey yoktur da şu an bir şey varmış gibi hissediyorum ama. Ya ben burada ne yazdığını da okuyamadım. Olayın ne olduğunu da <laughs> okuyamadım. Gale Ves La Lafayette.
Ne yazıyor abi burada?
Gerçekten anlamadım. Şunu birisi lütfen araştırıp bana olayını anlatabilir mi? Ne yani bu? Markanın ismi Freedom, yani özgürlük. M harfinin ucu uçmuş gitmiş, görüyor musunuz? Hani özgürlükle kuş bağdaştırılır ya. Bunu çok mantıklı kullanmışlar ya. <laughs> 1000 IQ hissediyorum şu an. Atlanta Falcons. Muhtemelen bu bir spor takımının logosu. Ama bu da basit ya. Falcon Şahin demek. İki tane de Şahin görüyorum ben yani. Ha, hem Şahin var şurada hem de F harfi var. Herhalde başka da bir şey yok. Dig diye bir marka var. Dig İngilizce'de kazmak demek. D ile I ve G'ye dikkatli bakarsanız orada da bir tane kürek var. Abi yani gerçekten bir kelimenin içerisinde o malzemeyi nasıl sokabildiniz ya? Mesela bıçak yazıp o bıçak yazısının içine bıçak koymak gibi bir şey. Aa, benim lastiklerin markası çıktı. Continental. Ben buna internetten baktım. Avrupalı, kıtasal falan diyor. Ama tam olayını anlamadım ya. Continental işte, at var bir tane. Buradaki olayı da bir anlayan bana anlatabilir mi? Son logomuzun da olayı çok garip. Bir tane bar açmışlar. Bara bir tane logo istemişler. Barın ismini de Bat koymuşlar. Yani yarasa bar. Şimdi gördüğünüz gibi hem Batman'in yarasası var hem de ortada bir tane şişe duruyor. Görebiliyor musunuz? Adamlar şişeyle yarasayı birleştirmişler. Müthiş bir logo yapmışlar. Ben de istiyorum. Lütfen aranızdaki logocuları bekliyorum. Ben de logo istiyorum. Evet gençler, bir videomuzun daha sonuna geldik. Ünlü markaların logolarındaki gizli anlamlara baktık. Eğer siz de böyle logolar bulabilirseniz bana atın. Bir sonraki videoda onlara da bakarız. Eğer videom sizi eğlendirdiyse ve her gün böyle eğlenmek istiyorsanız bir saniyenizi ayırıp videonun alt kısmındaki abone ol tuşundan kanalıma ücretsiz bir şekilde abone olmayı ve onun yanında bir like tuşu var ya, onu paramparça etmeyi unutmayın. Şuradan diğer kanallarımıza da abone olabilirsiniz. Bunlara abonelik de ücretsiz. Şuradan da diğer videolarıma göz atabilirsiniz. Hoşçakalın.